Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe ve e, Fenerbahçe Ferencvaros maçı var. Adı pek şey değil bence. Okun okunacak gibi değil. Bir bakalım. Ferencvaros'la oynayacağız. Civaros da denilebilir. Şimdi bakalım. Yani kadromuzda tam kere Ederson, Skriniar, Brown, Yiğit Efe, Semedo, Alvarez, Oğuz, Talisca, Asensio, Kerem, En-Nesyri. Onlar da Dibusuz, Gisse. Üşeniyorum okumaya. Çok atları var böyle. Kötü atları var. Yedeklerde İrfan Can, Tarık, Duran, Mert Müldür. Nasıl lan? Avusturya uyrukluymuş. Levent Mercan Almanya uyrukluymuş. Dorgeles Nene, Szymanski, Kamil Efe ve Haydar, o ne lan? Sopa. <laughs> Bakın bayağı bir şey cezalı ve sakat oyuncularımız var burada. Oosterwolde kart, İsmail Yüksek kart, Fred kart, İrfan Can kadro dışı, Dizic yan bağ sakatlığı, Cenk Tosun kadro dışı, Bartu Elmas statü gereği, yani statü gereği herhalde forma numarası gereği diyebiliriz. Sonra Becao var. Mert Hakan var, Emre var. Onlar işte şey. Şimdi puan durumuna bakalım. Ee, burada mid bilmem ne bir şey Land birinci. Freiburg ikinci. Fe, oynayacağımız takım üçüncü. Yani bayağı bir zorlayabilir bizi. Ama yani şurada şey kazanma ihtimalimiz yüzde altmış bir yani arkadaşlar. Ama ligde üçüncü olduğu için bence yani öyle olamaz. Bence yanlıştır. Vigo var, Braga, Aston Villa, Lyon, e, Pilsen, Real Betis, P A O K, Brown, Dinamo Zagreb, Genk, Porto, Fenerbahçe yani biz biziz. Panathinaikos, Basel, Roma, Lille, Stuttgart, Go Ahead, Young Boys, Nottingham Forest, Bologna ve düşme bölgesine bakalım. Kızıl Yıldız, Sturm Graz, Celtic. Yani arkadaşlar yirmi dörtten sonra konferans ligine düşenler var burada. Kızıl Yıldız ya da bilmiyorum konferans ligine mi düşüyor artık. Sonra nasıl olabilir? Şey Direkt hiç oynamıyor mu bilmiyorum. Feyenoord var. Celtic Salzburg. Ludogorets F C S B var. Ureteç var. Malmö var ve Allah'ın cezası Boku, Tel Aviv, Tel Aviv, Nice Rangers. Bunlar var. Şimdi bakalım biz e, eşleşmelerde şu an biz neredeyiz? Aha. Bakalım. Neredeymiş? Sınav takım. Nerede lan? Ben bunu anlamadım. Bunlara, bunlara bakmayalım. İyi, bunlara da bakmayalım. T R T Spor ve Tabi'de izleniyormuş. Os- Özkan Öztürk. Evet, Özkan Öztürk. Türk bir spiker. Biliyoruz. Ee, İspanyalı kişiler varmış. Chobani Stadyumu, yani bizim stadyumumuz. Bence Chobani olmasaydı, iptal olsaydı daha iyi. Ali Koç'un gitmesi bence iyi oldu zaten. Tam yirmi iki dakika var arkadaşlar. Ay, pardon, yanlış yere bastım. Victoria Pilsen'le sıfır sıfır berabere kaldık. Son beş maçımızın dördünü kazanıp biri, bir tanesini berabere kalmışız. Yani dört sıfır yendik Gaziantep'i ve üç iki mağlup ettik B J K'yi arkadaşlar. Sonra Victoria Pilsen'le sıfır sıfır berabere kaldık. Ve Kayserispor dört iki yendik. Sonra da Rizespor'u ağlattık. Gördüğünüz gibi beş tane attık. Eşleşmelerde herhalde yani bakayım Fenerbahçe var mı? E Fenerbahçe burada var. E ben bunu anlayamadım. Biliyorum da bu tarz şeyleri. Ee, teknik direktörümüz de var.
Evet, yedeklerin daha çoğunu göre yok. Heh. İlk on birler burada yazıyor zaten. Siz videoyu durdurup bakabilirsiniz. Şimdi beş saniyelik duruyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Geçebiliriz. Haydar var burada. Evet, sopa. Sopa var. Ben bunu bir favoriye atayım. Birisi bana artistlik yaparsa falan filan işte ne yapayım. Evet, Ederson'a ceza çıkmadı. Yani Ederson yani yazık adam. Samsun. Şimdi arkadaşlar burada bir bakalım Trendyol Süper Ligi. Trendyol'a bir bakalım abi. Türkiye'ye girelim. Ee, ha lan dur, bu şey milli takım. Dur. Trendyol Süper Lig yazayım. Hah, Trendyol Süper Lig şurada. Arkadaşlar şu an e, Galatasaray selektör yapıyoruz. Çekil diyoruz. Çekil yolumuzdan diyoruz. Beşiktaş şu an çok kötü durumda. Ya Başakşehir on üçüncü falan. Arkadaşlar bir kere Galatasaray şuralara falan bir şey düşmüştü. on altıncı falan. Arkadaşlar küme düşüyordu az da. Bir kere daha azalsaydı Galatasaray vallahi birinci lige gidiyordu. Vallahi keşke gitseydi. Keşke. İç sahada şu an Fenerbahçe yine selektör yapıyor. İç sahada. Deplasmanda Fenerbahçe birinci. Arkadaşlar deplasmana daha iyi oynamış. Bence yani Galatasaray, yani Galatasaray'ı şöyle diyorum. Selektör yapıyoruz. Arkanızdayız. Tamam mı? Şu an risk altındasınız. Bekleyin. Demek isterim. Bu video bu arada maçtan önce atılmıştır. Yani maçtan sonra da video atacağım. Arkadaşlar herkese bay bay.